Merhaba. Ne yapıyorsun? Ben bir tahmin videosuyla karşındayım. Çalışmaya devam ediyorum. Son on gün falan demiyoruz. Çalışmaya son sürat devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım siz de öyle yapıyorsunuzdur. Sizden aldığım dönütler bana zaten bu konu hakkında bilgi veriyor. Evet, şimdi benden hem çok istediniz. Dediniz ki hocam destanların çıkma ihtimali çok yüksek. Siz de bekliyorsunuz. Lütfen çekin. İşte o gün bugün arkadaşlar. Önce bir şöyle yapalım. Destan nedir? Bir onu tanıyalım. Sonra hangi milletler hangi destanları yazmışlar bir ona bakalım. Şimdi burada biraz anahtar kelime kelime gideceğiz. Hangi devlet hangi destanı yazdı, destanın içeriği nedir, bana verirse nasıl tanıyabilirim? Biraz bunları konuşmuş olacağız. Öncelikle destan nedir? Milletlerin hayatını derinden etkilemiş olayları anlatan bir tür değil mi? Bu bir göç olabilir, kıtlık olabilir, savaş olabilir ya da mücadele olabilir. Bunu anlatıyorum. Doğal destanlar ve yapay destanlar olmak üzere ikiye ayırıyorum destanları ve destanlarda arkadaşlar motifler de fazlasıyla yer alıyor değil mi? Özellikle ağaç motifi daha önce soru getirmişti biliyorsunuz ki. Yay motifi gibi, ışık motifi gibi motifleri görüyorsunuz. Yine destanlarda bir takım tipler de var. Alp tipi, yiğit tipi gibi bu tipleri de karşımıza çıkıyor. Ve yabancı destanlar ve Türklerin özellikle İslamiyet öncesinde yaz, yazılmış olan destanlar var. Biraz da bunları konuşacağız. Şimdi destanlar daha çok bir olay ve kişi etrafında gerçekleşecek. Bir olaya ihtiyacım var ve onu gerçekleştiren kişilere. Kişiler yarı tanrısal özellikler gösterebilecekler. Canavarlarla falan mücadeleler göreceğiz destanlarda. Dolayısıyla olağanüstülükler aslında buradan da kaynaklanmış olacak. Geniş bir coğrafyada geçecek. Törensel söyleyişler ve kamusal duyarlılıklar da destanlarda bizim karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Zaten şurayı söyledik. Peki dünya edebiyatındaki doğal destanlar nelerdir? Şimdi soru getiriyor. M S Ü'de de soru getirdi. Biz de birazcık bileceğiz bu noktada. Öncelikle şunu bilelim. Alman edebiyatındaki destan. Almanların Nibelungen. Bakın Almanca olduğunda zaten buradan anlayabiliyoruz. beş yüz yılın ilk yarısındaki Hun-Germen savaşları. Germen, Almanca'nın Germany'den belki aklınızda kalabilir. Ve Hunlarla yapılan bir mücadele, bir savaş burada bizim karşımıza çıkacak. Yani içerik olarak ne bileceğim? Hun-Germen savaşlarını Nibelungen anlatır diyeceğim. Evet, gel buraya Fin edebiyatı, Kalevala. Evet, Finlilerin Kalevala destanı. Doğaya karşı savaşıyor bu Finliler. Doğaya karşı onların erdemleri, mücadeleleri, savaşları Kalevala'da anlatılacak arkadaşlar. Fransız edebiyatı. Bakın Fransızca bir şeyler göreceğiz. Chanson de Roland, de falan değil mi? De kelimesi Fransızca'da çok fazla geçiyor. Örnek olarak kullanılıyor.
Bunu görüyorsunuz. Fransızların olduğunu biliyorsunuz. Charlemagne döneminde Müslümanlarla yapılan savaştır. Belki şöyle diyebilir, hani Müslümanlarla yapılan bir savaşı anlatan destanlardandır. Çünkü birkaç tane daha var. İşte Fransızların Chanson de Roland, Charlemagne döneminde Müslümanlarla yapılmış olması bizim için önemli. Yıldızlayınız. Hint edebiyatı, Mahabharata. Bakın böyle Hintçe bir şeyler, söyleyişler. Hint, Mahabharata diyorsunuz arkadaşlar. Burada da Kaurava'nın Pandavalara karşı savaşlarını, Krishna ve Arjuna'nın kahramanlıklarını. Ha belki böyle paragrafta Krishna, Arjuna değil mi? Bunları görebilirsiniz. Kaurava'nın Pandavalara karşı savaşı falan şeklinde görebilirsiniz. Hemen neyi işaretliyorsunuz? Hint edebiyatı ya da Mahabharata destanını işaretlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. İngiliz edebiyatı, Beowulf destanı. Beowulf diye bir adam var. Onun ve arkadaşlarının canavarlara karşı mücadelesi anlatılıyor burada. Canavar, canavar olağanüstü kahraman, olağanüstü özellikleri görmemiz zaten onun destan olduğunu bizim karşımıza çıkarmış oluyor. İran edebiyatı daha önce sordu. Şehname değil mi? Firdevsi'nin Şehnamesini göreceğim. Peki neyi anlatır hocam derseniz İran ve Turan mücadelelerini anlatıyor arkadaşlar. İran'ın milli kahramanı Rüstem. Rüstem'in yiğitlikleri ve Büyük İskender'in İran'ı işgalini anlatacak Firdevsi tarafından kaleme, kaleme alındığını da unutmuyorsunuz. Peki geliyorum İspanyolların destanına. Le Cid, İspanyol destanı. İspanyolların milli bir kahramanı var. Adı Rodrigo. Rodrigo, bizim Rodrigo on birinci yüzyılda Araplarla mücadele etmiş. Yani yine bir Müslümanlarla mücadele var. Bakın ne gibi, tıpkı ne gibi? Chanson de Roland gibi. Orada da Charlemagne ne yapıyordu? Müslümanlarla bir mücadelesi vardı. Burada da İspanyol edebiyatı Le Cid'de de ne görüyorum ben? Rodrigo'nun Araplarla mücadelesini görüyorum. Arkadaşlar sorulursa gayet <laughs> zor bir soru olur. Yani içerikte baktığımız zaman böyle bu ismi verir. İşte Araplarla mücadelesi vesaire. Siz ama bildiğiniz için hemen Le Cid'i yapıştırırsınız gider. Evet. Geliyorum Ruslara. Igor. Rusların Igor destanı. on ikinci yüzyılda Kıpçak Türkleri ile Rusların mücadelesini anlatıyorum. Zaten Kıpçak Türkleri ile biliyorsunuz sürekli tarihten de bilirsiniz bir mücadele halindeler. İşte bu savaş Igor destanında anlatılıyor arkadaşlar. Evet, Yunan edebiyatı İlyada ve Odesya. Çok meşhur değil mi? Hatta devlet kitabında Odesya destanına da yer vermiş. O zaman bir tık daha önemlidir diyoruz. İlyada ve Odesya Yunanların Troya Savaşı'na gidiş ve dönüşlerini anlatıyor.
Ve Homeros'un yazdığı iddia ediliyor ama hani verirse size Homeros diye verir arkadaşlar. İlyada destanının biraz içeriğine bakalım istiyorum. Çünkü devlet kitabında yer verdiyse biz de birazcık onunla ilgili bir şeyler e, hakkında fikir sahibi olalım. Akhaların Troya şehrini kuşatmasıyla başlayan ve on yıl süren savaşta Troyalıların yenilmelerini anlatır arkadaşlar. Akilius'un öfkesi var burada. Bu önemli. Ve bu destan bu şekilde başlıyor. Ve Hektor'un da cenaze töreniyle sona eriyor. Hani belki böyle bir parça verilebilirse, işte Hektor'un cenazesiyle ve Akilius'un öfkesiyle başlayan destan derse siz hemen İlyada ve Odesya ya da İlyada'yı işaretlemiş olursunuz arkadaşlar. Evet, dünya edebiyatındaki destanlarımız bu kadardı. Geliyoruz İslamiyet öncesi Türk destanlarına. Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Şimdi bizim günümüze kalan Kırgızların Manas destanı biliyorsunuz ki hala yazılmaya devam ediliyor. Ve bir rivayete göre Kırgızlar hala destan şu anda da yazılıyor. Ve Kırgızistan'dan kız almak istiyorsanız o destandan bir parça okuyacaksınız. Bakın değişik bir gelenek. Dolayısıyla Manas destanı Kırgızların bizim günümüze kadar gelmiş bir destan. Ama bunun dışında yine biz İslamiyet öncesi Türk destanlarını bilmeliyiz. Yani hangisi hangi dönemde yazılmış, kime ait vesaire bunlar hakkında da bilgi sahibi olacağız. Yaratılış destanı önemli. Altay ve Yakut Türklerine ait, yani o dönemi kapsayan bir destandır. İçeriğini bilmekte fayda var çünkü parça olarak verebilir. Burada arkadaşlar adı üstünde ama dünyanın ve insanın yaratılışı anlatılır. Ama burada Tanrı kim, biz kimiz birkaç karakterle sembolize etmiş. Onların isimlerini bileceğim. Tanrı Kayrahan'dır. Kişi ise, yani biz ise, insanlar ise erlik, yani kişi olarak geçer. Bakın bu önemli. Hani size bir paragraf verir. İçinde işte Kayrahan falan geçer. O zaman yaratılış destanını hemen işaretlersiniz ve Altay Yakut dönemine ait olduğunu da bilirsiniz. Şimdi bir kodlama yapacağız hemen. Şu Alper Tunga çok şakacı. Ha, neymiş? O zaman şu ve Alper Tunga Sakalara aitmiş. Tamam mı? Saka'ya götürüyor beni. Alper Tunga'yı biliyorsunuz zaten. Büyük bir hükümdar. Onun savaşları, hayatları Alper Tunga destanında anlatılacak arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut da Divan Lügati Türk'ünde yer vermişti. Ben de size Sagu'yu anlatırken Alper Tunga'nın e, girişiyle, o şiirin başlangıcıyla girmiştim hatırlarsanız. Şu destanında ne anlatır hocam derseniz, Türklerin İskender'le mücadelesi ve geri çekilmesinin bir öyküsü aslına bakarsanız şu destanı da. Ama siz daha çok şu Alper Tunga çok şakacıdan Saka'ya hemen bir gidiverin bakalım. Peki Hunlara geçtim. Hunlar bize daha yakın bir dönem ve tarihte de geniş bir dönemi kapsıyor. Oğuz Kağan ve Köktürk dönemi arkadaşlar biliyorsunuz ki. Oğuz Kağan Aslında bazı rivayetlerde Mete olarak geçiyor ismi. İşte Mete'nin doğması, büyümesi, evlenmesi falan anlatılıyor. Çok fazla olağanüstü özellik var. Doğduğu anda annesinden kımız istiyor. Kımız biliyorsunuz ki e, kısrak sütünün mayalanmasıyla yapılıyor. E, Türklerin daha fazla e, içtiği bir içecek ve olağanüstü özellikler. Sonra birden ata biniyor. Savaşlar kazanıyor, evleniyor falan. Bazı kaynaklarda Mete, bazı kaynaklarda Oğuzkan olarak geçer ama hani Oğuzkan olarak bilseniz de yeterli. Olağanüstü özelliklerini zaten ilk baştan itibaren görüyorsunuz arkadaşlar. Hun döneminde sadece Oğuzkan destanını bileceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Hun, Oğuzkan dediğimiz gibi bazen Mete, bazen de Oğuzkan olarak geçer ama onun yaptığı olağanüstülükler. Köktürk dönemine geçtiğim zaman nedir durum? Köktürk döneminde Ergenekon ve Bozkurt destanını görüyorsunuz. Bakın Bozkurt çok önemli arkadaşlar. Burada Türk çocuğunun dişi bir kurt tarafından beslenmesi, büyütülmesi falan anlatılıyor. Bu kurdun dişi, dişi olması önemli. Bazen böyle erkek yazıp çeldirici olarak size verebiliyorlar. Buna dikkat edin lütfen. Ee, Köktürk dönemindeki Bozkurt destanı Türk çocuğu dişi bir kurt tarafından ne yapılıyor? Besleniliyor. Ergenekon Türklerin biliyorsunuz ki milli yeri. Ergenekon'dan çıkıyorlar, işte Ergenekon'a gidiyorlar, demir bir dağı eritiyorlar vesaire. Dolayısıyla Türkler için bir dönüm noktasıdır. İşte o dönüm noktasında anlatıldığı destandır diyoruz. Uygur dönemindeki destanlarımız çok önemli arkadaşlar. Sorularda da geliyor. Türeyiş ve Göç destanı. Türeyiş destanında ise bir farklılık var bakın. Erkek bir kurttan türeme. Tanrı bir kurt suretinde Uygur hükümdarının kızıyla evleniyor burada. Tamam mı? Bu önemli. Bakın Bozkurt'ta ne dedim? Dişi bir kurt var. Ama size Uygur destanındaki türeyişi sorarsa erkek bir kurt var artık. Erkek bir kurttan türeme anlatılacak diyoruz. Göç destanı ise şunu anlatır. Türkler kutsal taşı gidip Çinlilere veriyorlar. Tanrı da Türkleri cezalandırıyor. Bulundukları yeri mahvediyor diyebilirsiniz. O yüzden göç etmek zorunda kalıyorlar. Tanrı'nın Türkleri cezalandırması arkadaşlar ne olarak geçiyor? Göç destanında geçiyor. Türklerin orada işte göç etmeleri anlatılıyor. Tekrar söylüyorum. Nereden türedikleri önemli bakın. Şu kurtlar bizim için önemli. Tekrar söylüyorum. Türeyiş erkek bir kurttur. Onu bilin. Uygurlara aittir. Uygurları tarihten bilirsiniz aslında. Yani o dönemde de yerleşik hayata geçen ilk topluluk vesaire. Oradan da çıkarım belki yapılabilir. Daha sonra Köktürklerdeki Bozkurt da dişi bir kurt tarafından beslenmesi, büyütülmesi anlatılmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, destanlarla ilgili söylemek istediklerim bu kadardı. Bunun dışında sizin eklemek istedikleriniz kısımlar varsa ya da benim atladığım, unuttuğum kısımlar varsa söyleyebilirsiniz. Yorumlar kısmına yazın, zaten okuyorum biliyorsunuz ki.
Ee, evet, bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yapamadığınız soruları da buraya yazın lütfen. Bazen söylüyorsunuz hocam Instagram'dan çok at, D M atıyoruz, işte çok fazla e, işte soru yazıyoruz vesaire diyorsunuz ama o kadar mesaj geliyor ki onları görmem imkansız arkadaşlar. Onları çok yakalayamıyorum, takip edemiyorum. Ama buraya yazarsanız biraz daha hızlı görebiliyorum. En azından takıldığınız noktaları ya da konuyla ilgili anlamadığınız noktaları lütfen yazın. Ben de cevaplamış olayım. Peki bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.